Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın altı yüz seksen ikinci rivayeti İbn-i Cüreyc'in Nafi'den, o da Abdullah İbni Ömer'den rivayeti. Nafi şöyle dedi: Ra'eytu İbn Umar'a yakumu ala safa fi mekanin ezunnu zâlike vallahi ennehu ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakumu fihi. Abdullah İbni Ömer'i Safa tepesi üzerinde bir yerde ayakta dururken gördüm. Allah'a yemin ederim ki orası Abdullah bin Ömer'in Peygamber Aleyhisselam'ı ayakta dururken gördüğünü sandığım yerdi. Amr bin Dinar şöyle dedi. Abdullah bin Ömer'e sordum. Seelna İbni Umar'a an raculin i'tamara ve tafe bil beyti seb'an ve lem yetuf beyne safa vel merve eyeka'u bi imrati fekale İbn Umar kadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fetafe bil beyti seb'an ve salla halfel makami rek'ateyn ve tafe beyne safa vel merve ve kâle Allah lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasene. İbn Ömer'e umre yapan, Kabe'yi tavaf yedi kez tavaf eden ancak Safa ile Merve arasında sa'i yapmayan kimse eşine yaklaşabilir mi diye sorduk. O da bize Peygamber aleyhisselam Kabe'yi tavaf etti. Makam-ı İbrahim'in arkasında namaz kıldı ve Safa ile Merve arasında sa'i yaptı. Allahu Teala peygamberde sizin için güzel bir örnek vardır. Ahzab suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesini buyurmuştur. Cevabını verdi. Yani bir kimse umresini tamamlayabilmesi için sayını da yapar, tıraşını olur. Ondan sonra ihramdan çıkar. Yoksa diğer şekilde ceza gerekir. Amr bin Dinar'ın rivayeti diyor ki Cabir bin Abdullah'a sorduk. Sa'alna Cabir ibn Abdullah fekale la yakrabuha hatta yetufe beyne safa vel merve. Biz bunu Cabir bin Abdullah'a sorduk. O da Safa ile Merve arasında sa'i yapmadıkça eşine yaklaşamaz cevabını verdi. Amr bin Dinar'ın anlattığına göre Abdullah bin Ömer'e denildi ki Ebu Nehik Mekke halkından çok fazla yiyen biridir. Qîle libni Ömer inne Ebe Nehikin raculun min ehli Mekke'te ya'kulu eklen kethiran. Fekâle İbn Ömer radıyallahu anhuma Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el mu'minu ye'kulu fi mi'an vahid vel kafiru ye'kulu fi seb'ati em'a. Kâle fekul fekâle raculu lana amma ana fe'uminu billahi ve rasulih. Ebu Nehik Mekke halkından çok fazla yiyen bir kimsedir. Yani o halkın içerisinden. Bunu işten İbn Ömer şöyle dedi. Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurdu. Mümin bir bağırsağı, bir bağırsağına yer, kafir yedi bağırsağına yer. Amr bin Dinar dedi ki, adam bunu duyunca bizlere şöyle dedi. Bana gelince ben Allah'a ve Resulüne inanıyorum dedi. Yine aynı sahabiden gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Eyyuma abdin kâne beyne ithneyni fe'a'taqa ahaduhuma nasibehu fe in kâne musiran fe innehu yukavvamu aleyhi bi'a'lel qîme ev kâle qîmetin lâ vekse ve lâ şatata thumme yagramu li sahibihi hissateh thumme yu'tiku. Kâle Süfyan kâne Amrun yeşukku fihi hakeza. Peygamber aleyhisselam iki kişi arasında ortak olan herhangi bir kölenin sahiplerinden biri payını azat ederse zengin ise köleye en yüksek düzeyden değer biçilir. Ya da şöyle buyurdu, kendisinde haksızlık ve aldatma olmayan bir değer biçilir, sonra diğer hissadara onun payını borçlanır ve onu azat eder. Süfyan dedi ki, Amr bu rivayeti yaptığında şöyle ya da bu şekilde rivayetin böyle gelmesini Amr'dan kaynaklandığını söylemiştir. İbn Ömer'in rivayeti, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam lanet eden, yani lanet dediğimiz hanımına zina suçunu, suçunda bulunan bir kimse, buna mütelain deniyor. Yani birbirlerine lanet edenler. Efendimiz Aleyhisselam onlar için şöyle demiş. يَقُولُ لِلْمُتَلَاعِنَيْنِ حِسَابُكُمْ عَلَى اللّٰهِ. Sizin hesabınız, siz hesabınızı Allah'a vereceksiniz. Ahadukuma kâzibun la sebile leke aleyha. Efendimiz Aleyhisselam hesabınız Allah'a aittir dedikten sonra kulun bildiği şudur ki ikinizden biriniz yalancıdır. Kocaya seslenerek lanetleşmeden sonra kadın üzerinde alakan artık alakan kalmaz, ayrılırsın buyurdu. Fekale ya Resulallah mali mali kâle la mâle lek in kunte sadakta aleyke fehuve bima istahlelte min farciha ve in kunte kezebte aleyha fezâlike eb'adu leke minhu ev kâle minha.
Bu kimse, yani kadının kocası dedi ki ey Allah'ın elçisi, mehir olarak verdiğim malın ne olacak dedi. Peygamber Aleyhisselam da o mal sana ait değildir. Çünkü kadına zina isnadında doğru olsan bile o malı sen kadına ırzını sana helal kılmak karşılığında vermiştin. Eğer sen kadına zina isnadında yalancıysan mehir malını istemek sana daha uzaktır buyurdular Efendimiz Aleyhisselam. Ebu Eyyub Es-Sehtiyani Rahimullah anlattı. O Said bin Cübeyr'in şöyle dediğini işitmiş. Ben İbn Ömer'e sordum diyor. Seeltu İbn Umar'a fekultu ya Eba Abdirrahman raculun la'ana imra'ate fekale liya İbn Umar biyedihi hakeza bi isba'ihi sebbabe vel vusta farraqa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyne ahavey Beni Aclan ve kâle Allahu Teala ya'lemu enne ahadakuma kâzibun fehel minkuma tâibun. Kâle Süfyan ve kâne Eyyub haddesenâhu evvelen fi meclisi Amr ثم حدث عمرو بحديثه هذا فقال له أيوب أنت يا أبا محمد أحسن له حديثا مني. Ben diyor İbn Ömer'e sordum. Dedim ki ey Ebu Abdurrahman, bir adam hanımıyla lanetleşti. Bunu işiten İbn Ömer işaret ve orta parmağını göstererek bana şöyle dedi. Peygamber Aleyhisselam Beni Aclan kardeşlerini arasını ayırdı ve şöyle buyurdu. Allah-u Teala biliyor sizden biriniz yalan söylüyor. Sizden tövbe eden biri yok mu? Süfyan şöyle dedi. Eyyub bunu bize daha önceden Amr'ın meclisinde anlatmıştı. Sonra Amr bu anlattığını aktardı. Eyyub da ona ey Ebu Muhammed, sen bunu benden daha güzel anlatıyorsun dedi. Li'anla alakalı bir önceki hadiste de geçmişti. Orada mehirle alakalı bir bölüm geçmişti. Kadın yalan da söylese, gerçek de söylese her iki halde de mehir kadınındır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'a kocası demişti ki yani ben ona mehiri verecek miyim demişti. Efendimiz Aleyhisselam da evet demişti kendisine. Çünkü sen onun fercini helal kıldın demişti Aleyhisselam. Temastan önce lanetleşme gerçekleşirse mehrin yarısını alır. Her iki durumda da ayrılırlar. El-Mufhem lima eşkela min telhisi kitabi Müslim kitabında bu şekilde bir açıklama geçmiş. Amr bin Dinar şöyle dedi. İsmail bin Şeybani şöyle dediğini işittim.
Bi'tu ma fi ru'usi nahli bi mi'ati vasqin mi'ati vasqi temrin thumma in zada felahum ve in naqasa fealeyhim. فسألت ابن عمر عن ذلك فقال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك إلا أنه رخص في العرايا. Hurma ağacımın tepesindekileri yüz ölçek hurma karşılığını satmıştım. Bundan sonra meyve artarsa alıcıların lehine, eksilirse aleyhlerine olacaktı. Bu satışı İbn Ömer'e sordum. O da bunu Peygamber Aleyhisselam böyle bir satışı yasakladı. Ancak ağaç üzerindeki meyvenin yaş hurma ve üzümün satışına izin verdi şeklinde cevaplamıştır. Kitabımızın altı yüz doksanıncı rivayeti Süfyan'dan gelen bir rivayet. Rahimullah, biz diyor Zühri ile karşılaşmadan önce bize Amr Zühri'den, o da Salim'den, o da babasından, babasının yani Abdullah bin Amr bin Abdullah bin Amr bin Ömer radıyallahu anhumanın şöyle dediğini aktarmış. Ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli ba'del cumu'ati rak'ateyni ve ra'aytuhu yusalli qable'z zuhri rak'ateyn ve ba'daha rak'ateyn ve ba'del mağribi rak'ateyn ve ba'del işai rak'ateyn. Kâle İbn Umar ve zukira li ve lem arahu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusalli hîne yudî'u lehu'l fecr rak'ateyni. Ben diyor Peygamber Aleyhisselam'ın cuma namazından sonra iki rekat, öğle namazından önce ve sonra iki rekat, akşam namazından sonra iki rekat ve yatsı namazından sonra iki rekat namaz kıldığını gördüm. İbn Ömer der ki ben kendim görmediğim halde bana anlatılan, yani çünkü ablası Peygamber Efendimizin eşi, Peygamber Aleyhisselam'ın tan yeri ağardığı, yani sabah namazı vakti girdiği sırada iki rekat namaz kıldığıdır. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namazdan önce, farz namazdan önce ve sonraki namazlarını anlatıyor. Şimdi biz cuma namazından sonra dört rekat kılıyoruz ama burada iki rekat olarak söyledi. Ne dedi? Ben peygamberin cuma namazından sonra iki rekat namaz kıldığını gördüm. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam cuma namazının farzından sonra, farzı kıldıktan sonra yerinden ayrılır ve gider odasında, yani kendi eşlerinin odasında iki rekat Efendimiz Aleyhisselam kılardı. Sadece Cemaate kılmak isteyenlere, camide kılmak isteyenlere dört rekat daha ilave etmelerini Efendimiz Aleyhisselam emrederdi. Hanefi mezhebi de onun için cuma namazından önce dört, cuma namazından sonra dört rekat olmak üzere toplam on rekat cuma namazından bahsediyor Hanefi mezhebi. Yani bütün Hanefi fıkıh kitaplarımızda cuma namazı on rekat olarak geçmesi böyledir. İki rekat daha ilave edilebilir. O da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daha sonradan kıldığı, yani evinde kıldığından dolayı iki rekat daha buna ilave edilebilir. Diğer namazlar da öğlen namazından önce iki ve sonrasında iki olması da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi odasında, evinde dört rekat kıldığı ama camide iki rekat kıldığı için İbn Ömer iki rekat kıldığını görmüş ve ondan dolayı da iki rekat kıldığını zikretmiş, anlatmıştır kendisi. Amr bin Dinar'ın İbn Ömer'den nakline göre şöyle dedi. Kunna ma'an Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi seferin fekuntu ala bekrin sa'bin li Umar'a fekâne yaglibuni feyetekaddamu amâmel kavmi feyezcuruhu Umaru ve yerudduhu ثم يتقدم فيزجره عمر ويرده فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر بعني بعنيه قال هو لك يا رسول الله قال بعنيه فباع فباعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم هو لك يا عبد الله ابن عمر فاصنع به ما شئت. İbn Ömer diyor ki bir yolculukta Peygamber Aleyhisselam'la diyor birlikteydik. Ben Hazreti Ömer'in genç ve inatçı bir devesinin üzerindeydim. Beni dinlemiyor, topluluğun önüne geçiyordu. Yani deve sahibini dinlemiyor ve öne geçiyor. Ömer onu azarlayarak geri gönderiyordu. Sonra yine topluluğun önüne geçiyor ve Ömer radıyallahu anhu onu azarlayarak geri gönderiyordu. Bunu gören Peygamber aleyhisselam Hazreti Ömer'e onu bana sat buyurdu. O da o sizin ey Allah'ın elçisi dedi. Peygamber Efendimiz tekrar onu bana sat buyurdu. O da onu Peygamber Aleyhisselam'a sattı. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Aleyhisselam ey Abdullah bin Ömer, o senin dilediğin gibi kullan buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Nafi'nin Ömer'den rivayetine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselam altından bir yüzük edindi. İttehaze Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hâtemen min zâhebin thumme elkâhu. Sonra o altın yüzüğü attı. Ve ettehaze hâtemen min fiddatin fassuhu minhu.
Gümüşten bir yüzük edindi. Kaşı da gümüştendi. وَجَعَلَ فَصُّهُ مِنْ بَاطِنِ كَفِّهِ وَنَقَشَ فِيهِ مُحَمَّدٌ رَسُولُ اللّٰهِ وَنَهَى أَنْ يَنْقُشَ أَحَدٌ عَلَيْهِ فَهُوَ الَّذ۪ي سَقَطَ مِنْ مُعَيْقَبٍ مُعَيْقِبٍ فِي بِئْرِ أَرِيسٍ. Kaşının üzerine de kaşını avucunun içine çevirmişti. Kaşına Muhammedur Resulullah, Muhammed Allah'ın elçisidir yazdırmıştı. Herkesin bunu yazmasını yasaklamıştı. Muaykıb'ın yani elinden Eris kuyusuna düşen yüzük de buydu. İbn Ebi Necih'in Mücahit'ten rivayetine göre Mücahit şöyle dedi. Sahibtu İbn Umar'a ila theniyeti fema semi'tu yuhaddisu an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem illa hadisen vahide قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فأتي بجمار فقال إني لأعلم شجرة مثلها كمثل الرجل المسلم فوقع في نفسي أنها النخلة فأردت أن أتكلم ثم نظرت فإذا أنا أصغر القوم فسكت فقال النبي صلى الله عليه وسلم هي النخلة. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'ya Medine yakınlarındaki bir tepeye kadar arkadaşlık ettim. Bu yolculuk boyunca Peygamber aleyhisselamdan rivayetle kendisinden işittiğim tek bir hadis idi ki şöyle dedi. Biz Peygamber aleyhisselam yanındaydık. Ona bir hurma özü veya göbeği getirildi. Bunu görünce Peygamber aleyhisselam şüphesiz ben Müslüman erkeğin benzeri bir ağaç biliyorum buyurdular. İçimden onun hurma ağacı olduğu geçti ve söylemek istedimse de çevreme baktım ve gördüm ki toplulukta en küçük yaş en küçük yaşta olan benim. Bu yüzden sesimi çıkarmadım. Hemen ardından Peygamber Aleyhisselam o hurma ağacıdır buyurdular. Abdullah bin Dinar'ın İbn Ömer'den rivayetine göre şöyle dedi. فَقَالَ لِي عُمَرْ لَأَنْ تَكُونَ قُلْتَهَا أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ كَذَا وَكَذَا اَوْ قَالَ مِنْ حُمُرِ النَّعَمِ. Ben diyor Hazreti Ömer radıyallahu anhu'ya, Hazreti diyor bana Hazreti Ömer yani kendi babası, senin onu o ağacın hurma ağacı olduğunu söylemiş olman benim için şundan ve şundan daha sevimlidir. Ya da hay hayvanın yani devenin kırmızısından kızıl deveden daha sevimlidir buyurdu Efendimiz Aleyhisselam.
Eyyüp bin Musa Ubeydullah bin Ömer'den, Eyyüp Es-Sehteyani Nafi'den şöyle aktarmış. Ehelle İbn Ömer bil umreti hine kharaca minel medineti ve kâle in sudidtu fealtu mislellezî feale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem felemma ca'al beyda kâle mâ şe'nuha illa vahid uşhidukum enni kad evcebtu haccan ma'a umreti. Kâle thumme kadime Mekke'te fetâfe bil beyti seb'an ve salla rek'ateyni halfel makam ve tafe beyne safa vel merve ثم قال هكذا رأيت رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem feale. Abdullah bin Ömer Umre için Medine'den çıkınca telbiye getirdi ve şöyle dedi: Eğer engellenirsem Peygamber Aleyhisselam yaptığını gördüğüm şeyin benzerini aynısını yaparım. Beyde denilen yere gelince hacla umrenin durumu aynıdır. Sizleri umremle birlikte bir de haca niyet ettiğime şahit tutuyorum dedi. Nafi şöyle dedi. Sonra Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma Mekke'ye girdi. Yedi şavtı tamamlayarak Kabe'yi tavaf etti. Makam-ı İbrahim'in arkasında iki rekat namaz kıldı. Safa ile Merve arasında sa'y yaptı. Sonra da ben Peygamber Aleyhisselam böyle yaptığını gördüm dedi. Zade Eyyub ibn Musa fil hadis felemma belaga Kudeyden iştera bihi hediyen fesakahu. Eyyüp bin Musa diyor ki hadise bir ekleme yaparak Abdullah bin Ömer Küdeyd'e ulaşınca orada bir kurban alıp gönderdi demiştir. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.